Bunlar kim lan?
İnmeyin efendim, çok kalabalıklar.
Ne olacak lan? Adam mı yiyecekler? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim adım Yalçın Bulut. Siz Yalçın'ı unutun, Bulut size yeter.
Bize hiçbir şey yetmez. Bize para lazım. Para.
Altı aydır açız. Yeter. Boğazımıza kadar dayandı.
Bu kümesin horozu kim? O çıksın karşıma.
Buyur, benim.
Nedir sıkıntınız?
Biz bu limanın gerçek sahipleriyiz. Gece gündüz demeden çalışırız. Kar, kış, yaz sıcak demeden ter akıtırız. Alın terimizin karşılığını isteriz.
İsteyin tabii. Hakkınızı istiyorsunuz. Hakkıyla çalışın, ben de arkanızdayım.
Herkes arkamıza geçmek istiyor. Bize laf değil para lazım, para.
Hop dedik. Madem horozumuz dediniz, bir taneniz ötsün.
Emekçilerle saygılı konuş.
O zaman emekçiler de ekmekçilere saygılı olacak. Daha dün burayı almışım, bir hayırlı olsuna gelmek yerine karşıma dikilmiş hak istiyorsunuz. Gelin efendi olun. Adam gibi derdinizi anlatın, hakkınızı, hatta fazlasını vermezsek namerdiz. Horoz, sen peşime düş.
Hakkımızı istiyoruz. Laf değil, para istiyoruz. Laf değil, para istiyoruz.
Ortak, niye ödemiyorsun milletin parasını?
Bulut Bey, sıkıştık.
İşçi kardeşlerim evlerine ekmek götüremiyorlar sizin yüzünüzden. Sıkışık mı kışık. Pazarlık yapmaya gelince yapıyorsunuz.
Ama Yalçın Bey.
Yalçın'ı unut. Bulut bulut.
Onlar ödemiyorsa siz ödeyin.
Sevdim seni horoz. Baba yiğit adamsın. Sözünü esirgemiyorsun.
Beni sevme, hakkımı öde.
Sen şimdi ortağımın yanında rahat konuşamıyorsundur. Konuşsan da ne de olsa ortağım. Onun da dediklerini dikkate alırım. En iyisi senle ben iki horoz bir alem ha. İki tek atalım, mevzuyu tatlıya bağlayalım.
Ramazan'da içmek olmaz.
Canım, hesaplarda, günahlarda benden.
Ben içki içmem.
İçme kardeşim, eşlik et. Elbet limonlu soda bulunur gittiğimiz yerde, ha? Bak, ayağına kadar getirdik. Sen şimdi soda limon içmiyor musun?
İçmiyorum dedim ya kardeşim.
Sen şimdi bana kardeşim mi diyorsun? Şimdi sen benim anama iftira mı ediyorsun? Senin baban kim lan?
Bak, biz kaç kişiyiz? Tükürsek boğarız ha.
E sen şimdi hepten benim anama sövdün. Şimdi benim param var, senin yok diye. Benim anam namussuz öyle mi?
Ya bir bırak ya.
Otur lan! Kızım, benim Bulut. Not al. Yarınki gazetede çıksın. Haberi yazdırıyorum. İşçi lideri intihar etti. Borç içinde yaşamaktan bunaldığını söyleyen işçi lideri, bu haksız ve adaletsiz dünyada daha fazla nefes almak istemediğini söyleyip kendini astı. Ha, biz de liman işletmeleri olarak bir taziye ilanı verelim. Unutturma kızım.